Astronomide devrimsel atılımlar. Astronomi evrimleri, fiziksel ve kimyasal özellikleri, gök cisimleri açıklamaya çalışan bilim dalıdır. Antik çağda astronomi. Astronomi önceleri yalnızca çıplak gözle görülen gök cisimlerinin gözlemi ve hareketleri hakkındaki öngörülerden oluşuyordu. Eski çağlarda astronomide ilerlemiş uygarlıklardan bazıları Çin, Hint, Sümer, Kalde, Mısır,
Beraber.
Hangi oluyor mu?
Toltek, Zapotek ve Maya uygarlıklarıdır.
Aman
Antik Yunanlıların gök bilimine yaptıkları en önemli katkı yıldızları kadir derecelerine göre sınıflandırmaya çalışmış olmalarıdır.
Orta çalıştırma, biraz Ha, geçti bir şey
Orta Çağ'da astronomi.
Şimdi ne oluyor? Doktor.
Katlarını aşağıdan
Orta Çağ'da astronomi bilgilerinin İslam bilgilerince geliştirdiği ve bu bilgilerin sonradan Batı'ya aktardığı görülür. Astronomi geliştirilen bu İslam bilgilerinden başlıcaları şöyle sıralanır.
Bir de tepesini söyleyeyim.
Fergani, gök cisimlerinin hareketleri üzerinde yazılar yazdı. Ekliptiğin eğikliğini hesap, hesaplamasını sağladığı gözlemlerde bulundu. Kindi, astronomi konusundaki açık düşüncelerini Yıldızlardaki Kanun adlı kitabından toplamıştır. Diva, Dinaveri, İranlı Kürt astronom, astronomi ve güneş tutulmaları ile ilgili pek çok eser yazdı. Ayrıca yıldızlarla ilgilenen gözlemevi sahibi biri olarak biliniyor.
Yani
Kitap var.
Battani, güneş yılını üç yüz altmış beş gün, beş saat kırk altı dakika ve yirmi dört saniye olarak ölçmüş bilim insanı. Ömer Hayyam cetveller hazırladı, takvimi geliştirdi. Rönesans'ta astronomi. Kopernik, dünyanın ve diğer gezegenlerinin güneş etrafında döndüklerini fikir olarak ortaya attı. Kopernik'in fikri Galileo ve Kepler tarafından savunuldu, geliştirildi ve düzeltildi. Kepler, güneşin çevresindeki gezegenlerin hareketlerini belirleyen bir yasalar sistemi olduğu düşünen ilk kişi oldu.
Çekimi hareket yasalarıyla tanımlayan Newton oldu. Böylece gezegenlerin hareketine makul bir açıklama getiren ilk kişi de o oldu. Aynı zamanda yansıtıcı teleskopu icat etti. Günümüzde astronomi. Teleskopların geliştirilmiş olmasının yanı sıra diğer bilim dallarındaki ilerlemelerin de gök bilimine yardımcı olmaları sayesinde evrenin gizleri bir bir açığa çıkmaktadır. Astronomideki en önemli gelişmelerden biri maddelerin ışıkla olan etkileşimlerini anlama çalışmalarına başlanmış olmasıdır. Diğer yıldızların ışıklarının analizi ve bu yıldızların ışığının temelde güneşin ışığından farksız olduğunu, fakat yıldızlar arasında sıcaklık, kütle ve boyut bakımından son derece büyük farklılıklar bulunduğunu göstermiştir. yirminci yüzyılın bu alandaki son gelişmeleri, radyo teleskopların, radyo astronominin ortaya çıkmasıdır. Bunlar sayesinde uzak gök cisimleri üzerinde yeni deney türleri olanaklı hale gelmiştir.
Uygarlığın başlangıcından itibaren insanlar gökyüzündeki objelerin hareketlerini merak etmiş ve bir anlam vermeye çalışmışlardır. Bu yüzden de astronomi en eski bilim türü olarak bilinmektedir ve bu tanımlama çok doğrudur. Antik kalıntıları incelediğimiz zaman gözleme dayalı gök bilimin temellerinin binlerce yıl öncesine dayandığını görürüz. İlk zamanlarda astronomi yıldız konumlarından yön bulma, ay ve güneşin konumlarından da zamanı belirlemede kullanılmıştır. Ay ve güneşin görünür hareketlerine dayalı olarak takvimler oluşturulmuştur. Bazı antik yapıların astronomiyle yakından ilişkisi de dikkat çeker. Örneğin İngiltere'deki Stonehenge, Meksika'daki Chichen Itza ya da Maya piramitleri gibi eski çağlara ait yapıların yıldızlara atfedilerek inşa edildiğinin çok fazla kanıtı var. Milattan önce iki bin altı yüz seksen altıda inşa edilen Mısır piramitlerinin konumlandırılmasında ise dönemin gök biliminin önemli bir rolü olduğu düşünülüyor. Bu örnekler tarihin en eski zamanlarından beri insanların evrendeki yapılarla ne kadar ilgili olduklarının ve meraklarının önemli bir göstergesi. Tarihi bilgilere göre beş bin yıl önce antik çağda Çinliler en eski astronomik gözlemleri yapmışlar ve ayrıntılı gözlem kayıtları tutmuşlardı. Çinliler milattan önce iki bin altı yüz yetmiş dokuzda aniden parlayan bir yıldızı, yani Nova'yı, milattan önce iki bin üç yüz on altıda ise bir kuyruklu yıldızı kayda geçirdiler.
Babillilerse hayatlarında çok önemli bir yer teşkil eden güneş, ay ve gezegenlerin hareketlerini düzenli olarak haritaya çizdiler. İlk Babil takvimleri, ayın birbirini izleyen iki dolunay arasındaki yirmi dokuz buçuk günlük hareketlerini temel alarak geliştirildi. Güneş yılına dayanan ilk takvimi ise Antik Mısırlılar uygulamaya geçirdiler. Ardından eski Yunanlı düşünürler, Babil ve Mısırlılardan etkilenerek astronomi diye adlandırabileceğimiz günümüz bilimine ilk şeklini verdiler. Orta Çağ'da Arap astronomları ve düşünürleri bilimin gelişmesinde etkin rol almışlardır. Arap, Osmanlı ve Türk bilim adamlarının yayın ve gözlem dokümanları halen kayda değer bilgileri kapsamaktadır. Battani Farabi, Beyruni, Ömer Hayyam ve Ali Kuşçu dönemin ünlü isimleriydi. Onların geliştirdiği teoriler üzerine Rönesans sonrasında çok temel kuramlar kabul edilmeye başlandı. Rönesans döneminde ise Newton, Kepler, Galileo ve Kopernik en bilinen isimlerdendir. Kopernik on altıncı yüzyılda Güneş sisteminin merkezinde Güneş'in yer aldığını ve Dünya'nın da onun çevresinde döndüğünü ileri sürerek dönemin bilim anlayışını değiştirmiştir. on dokuzuncu yüzyıldan sonra ise astronomi bilimi teknolojiyi de yanına alarak müthiş bir hızla ilerlemiştir. Einstein bu dönemin en göze çarpan isimlerinden biriydi. yirmi birinci yüzyılda ise teleskopların gelişmesi ve uzay araçları sayesinde milyonlarca veri elde edilebilmekte, bu bilgilere sürekli olarak yenileri eklenmektedir.
Uh, it is reporting that we are seeing G's on the order of uh, eleven to twelve hundred G's. We are nine kilometers and descending.
Yeni gözlem araçları, mesela dünyanın yörüngesinde yol alan Hubble Uzay Teleskobu ya da dokuz yıllık uzay seyahatinden sonra Plüton'a yaklaşıp gezegenin resimlerini çeken New Horizon gibi araçlar elli yıl önce hayal bile edilemeyecek gelişmelerdi. Astronomi biliminin yolunu açan bir başka faktörse, bilgisayar teknolojisinin son yıllarda süratle gelişerek bilim adamlarının kullanımı için geniş alanda müsait hale gelmiş olmasıdır. Böylece evrenin geçmişi, şimdiki hali ve geleceği en geniş alanda araştırılmaya başlandı ve kozmoloji alanında çok fazla yeni gelişme kaydedildi.
Created using Powtoon.